Fırında tavuk sosu nasıl yapılır? Lokum gibi yumuşacık ve lezzet patlaması yapan özel sos tarifi. Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlere fırında tavuk sosu nasıl yapılır, tavuğun içini iyice saran ve onu lokum gibi yumuşacık yapan özel sos tariflerini, tavuk sosunda hangi malzemenin kullanılması gerektiğini ve lezzetini arttıran püf noktalarını en ince ayrıntısı kadar anlatacağım. Eğer siz de fırında tavuğunuzun içi sulu kalırken dışının nar gibi kızarmasını istiyorsanız bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin ve adımları eksiksiz uygulayın. Bu videoda şunları öğreneceksiniz. Fırında tavuk sosu için en iyi malzemeler hangileri? Fırında pişen tavuğun yumuşak ve sulu olması için hangi sos kullanılmalı? Tavuğun baharatları içine kadar işlemesi için nasıl marine edilmeli? Fırında tavuk yaparken nelere dikkat etmelisiniz? Eğer dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık ve tam kıvamında lezzetli bir fırında tavuk yapmak istiyorsanız bu videoyu sakın kaçırmayın. Fırında tavuk sosu için gerekli malzemeler: dört yemek kaşığı yoğurt, tavuğu yumuşatır ve lezzetini arttırır. üç yemek kaşığı zeytinyağı, tavuğun içini sulu tutar ve dışını çıtırlaştırır. bir yemek kaşığı domates salçası, kızarmış görünüm ve lezzet için. bir tatlı kaşığı biber salçası, hafif acılık ve renk için. üç diş sarımsak, rendeleyin veya ezin, aromayı arttırır. bir tatlı kaşığı tuz, tavuğun lezzetini ortaya çıkarır. bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, renk ve lezzet katar. bir çay kaşığı karabiber, baharat dengesini sağlar. bir çay kaşığı kekik, tavuğa eşsiz bir aroma verir. bir çay kaşığı kimyon, hafif, isli ve derin bir tat katar. bir çay kaşığı pul biber, isteğe bağlı acılığı artırır. Yarım limonun suyu tavuğu yumuşatır ve marinasyonu hızlandırır. iki yemek kaşığı süt tavuğun içine kadar yumuşamasını sağlar. Fırında tavuk sosu nasıl yapılır? Adım adım tarif. bir. Sosun hazırlanması. Geniş bir kaseye yoğurdu, zeytinyağını, salçaları ve limon suyunu alın. Sarımsakları rendeleyin veya ezin ve karışıma ekleyin. Baharatları ekleyerek tüm malzemeleri iyice karıştırın. Sütü de ekleyip pürüzsüz bir sos elde edene kadar karıştırmaya devam edin. iki. Tavuğun marine edilmesi. Tavuğu yıkayın ve iyice kurulayın. Bütün tavuk veya parça tavuk kullanıyorsanız üzerine bıçakla hafifçe çizin. Sosu tavuğun her yerine, özellikle derinin altına iyice yedirin. Sosun iyice işlemesi için tavuğu buzdolabında en az iki saat, tercihen altı sekiz saat bekletin. Püf nokta. Tavuğu bir gece önceden marine ederseniz baharatlar ve sos ete iyice işler ve çok daha lezzetli olur. üç. Fırında pişirme aşaması. Fırını iki yüz dereceye ısıtın. Tavuğu yağlı kağıt serili fırın tepsisine alın. Eğer bütün tavuk kullanıyorsanız üzerine alüminyum folyo kapatarak otuz dakika pişirin. Daha sonra folyoyu çıkararak tavuğun üzerini kızartmaya bırakın. Toplamda yaklaşık elli altmış dakika kadar ara ara üzerine sosla yağlayarak pişirin.
Püf nokta. Tavuğun daha çıtır olması için son on dakikada fırının ısısını iki yüz yirmi dereceye çıkarabilirsiniz. Fırında tavuk sosu için alternatif tarifler. Ballı hardallı tavuk sosu. iki yemek kaşığı hardal, iki yemek kaşığı bal, bir yemek kaşığı soya sosu, iki yemek kaşığı yoğurt. Sarımsaklı ve yoğurtlu tavuk sosu. dört yemek kaşığı yoğurt, üç diş ezilmiş sarımsak, bir yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı kekik ve kırmızı biber. Limonlu ve kekikli tavuk sosu. iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir adet limon sosu suyu, bir tatlı kaşığı kekik, bir çay kaşığı karabiber ve tuz. Fırında tavuk için servis önerileri. Tavuk yanına ne gider? Pirinç veya bulgur pilavı, fırınlanmış sebzeler, havuç, patates, biber, kabak, yoğurtlu mezeler, cacık, haydari, yoğurtlu patlıcan, taze yeşillik salataları, roka, marul, domates, soğan. Fırında tavuk yanına içecek önerileri. Ayran, limonata, hafif gazlı içecekler. Sonuç: lokum gibi tavuk için özel sos. Bu tarifle fırında tavuğunuz tam kıvamında olacak. Sosu iyice yedirin ve marine süresini atlamayın. Fırında kontrollü pişirin ve üzerini ara ara soslayarak kurumasını sağlayın. Kurumamasını sağlayın. Eğer bu tarif hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Kanalımıza abone olarak yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Teşekkür butonuna basarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Katıl butonuna tıklayarak kanalımızın özel üyesi olabilir, içeriklerimize katkı sağlayabilirsiniz. Yeni tariflerde görüşmek üzere, afiyet olsun.